Küçük kasabalardaki dedikoduları gerçek olmadığı için göz ardı etmek kolaydır. Neyse ki Colorado dağlarındaki inleyen bir hayvanın hikayesi internete düştüğünde tırmanma meraklısı bir çift ne olduğunu öğrenmek için bir maceraya atılmak istediler. Olacak şeyler herkesin yıllarca hatırlayacağı yürek ısıtan bir hikayeydi. Trinity Smith, Fortiners diye adlandırılan bir internet sitesinden dağ bölgesinde hayvan seslerine benzer sesler duyduğunu iddia eden pek çok insanın hikayesini okudu. Seslerin ne olduğuna gelince yaralı bir koçtan gece inleyen üzgün bir kurda kadar birçok teori vardı. Bu her neyse Smith ve erkek arkadaşı Sean Nichols öğrenmeye kararlıydı. Bağırmaların duyulduğu düşünülen Mount Bass'ın buz gibi zirvesine yürümek zordu. Deniz seviyesinden on dört bin fit yüksekteydi. İşleri daha da kötüleştiren hava, sıcakkanlı herhangi bir hayvanın hayatta kalmasının ne kadar tehlikeli olacağını gizlemedi. Alana ulaştıklarında bunun gerçek olduğunu kanıtladılar. Bir şeylerin yapılması gerektiğini biliyorlardı. Bu bir çakal olabilir miydi? Ya da evcil bir hayvan kapana kısılmış evinin yolunu bulamıyor olabilir miydi? Gerçekten onun yardımına ihtiyacı olan bir hayvan varsa diye bir öğlen zamanı Smith alana doğru sürüp yalnız yürümek için cesur olmaya karar verdi. Zirveye doğru yavaşça yürüdüğünde tuhaf sesler daha da arttı. Ne olduğunu anlamaya ve kaynağı bulmaya çalıştı. Bağırmalar hala duyulabiliyordu ama Smith zamana karşı yarıştı. Güneş batmıştı ve karanlık çökmüştü. Başarısız bir görev olmuştu. Bir şeylerin yolunda gitmediğini biliyordu ve geri dönmek zorundaydı. Bir sonraki gün tekrar oraya gitti ama bu sefer araştırmaya yardım etmesi için Nicholas'la birlikte gitti. Nicholas gazetecilere verdiği demeçte üç saat boyunca her çekimde tırmanarak kendimi bir köpek olabileceğini düşündüğüm şeyi çağıran devasa kaya kaydıraklarından düşmemeye çalıştım dedi. Neyse ki hayvanın hala çağrılara cevap verme gücü vardı. Bir süre sonra bir şeyler buldular. Sarp kayalıklarda oturan, açlıktan zayıf düşmüş, bitkin ve muhtemelen ölmesine birkaç gün kalmış bir köpek vardı. Nicholas titreyen hayvanı dikkatlice kollarına aldı ve sonra yavaşça aşağıya doğru Smith'in de yardımıyla yürüdü. O zaman bilmedikleri şey köpeğin altı hafta boyunca dağda kapana kısılmış olmasıydı. Sahibi Heidi Petal bölgede yürüyüş yapmak için on dört yaşında bir köpekle gelmişti. Ancak daha sonra kaçmıştı. Normalde Shul diye isimlendirilen köpek eve giden yolu bulurdu ama bu sefer ailesini çaresiz bırakarak bulamamıştı. Haftalarca engebeli dağlarda boşuna arama yaptıktan sonra Shul'un çoktan öldüğünü düşünmüşlerdi. Smith ve Nicholas onu bulduğunda kırk kilogramdan on bir kilograma düşerek bir deri bir kemik kalmıştı. Patel ailesi Colorado dağlarındaki kurtarılmış köpeğin haberini duydular ama onlar sevgili köpeklerinin çoktandır yok olduğunu düşünmüşlerdi. Ortaya çıkması konusunda şüpheciydiler. Köpeklerinin kahverengi derisine baktıkları an tüm şüpheleri kaybolmuştu. O an sahipleri gözyaşlarına boğuldular. Shul'u ailesiyle birlikte tekrar görmenin sevinci içimi kapladı.
Dedi Smith. Schul'un içinde bu kadar zorlu koşullarda altı hafta boyunca çoğumuzun hayal bile edemeyeceği kadar çok mücadelesi var. Sağlığı kurtarıldığından beri iyiye gitti ama henüz tehlikeyi atlatmış değil. Ancak kurtarıcılarının ve ailesinin ortak çabalarıyla geleceği olumlu görünüyor.